Eylem arkadaşımızı dinliyoruz. <laughs> i sorry. Hem de her gün arıyor anne, her gün. Dün sabah Aymas Ayşe'nin saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula getirdi. Yakası da danteldi. Zil çalınca öptü. Hadi yavrum, sınıfa dedi. Oldum. Çok acıyor O ben de saçım dedim. Babam öldü ama annen gibi olmadı. Çamaşır yıkamasını bilmiyormu ayni ne? Of babam her gün domates peyniri koyuyor dostlar Üzülmesin diye söylemiyorum ama arkadaşların her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor. Biliyorum babam pastayı atmasına bilmez anne.